Çok zekiydi salak dediğim.
Oo, bu arada bu ne?
Ya kuş tavuk gibi davranıyordu ama. Muhabbet kuşu deprem oluyor. Onunu sikeyim.
Oha!
Onunu sikeyim.
Çok kötü olmuş. What the fuck?
Onunu sikeyim.
Oo.
Biram döküldü orospu çocuğu.
Niye atama sövdü ya? <laughs> Oğlum dedim atama sövdü. <laughs> Ne oluyor amına koyayım? Niye atama sövüyorsun ya?
Onunu sikeyim.
Yok yok, oraya tam bakmıyor abi. Abi paralel.
Biram döküldü orospu
Bakıyorum.
Hayır hayır, sövmüyor adam.
çocuğu.
Ya atamla.
Büyük geçmiş olsun abi.
Hayır hayır.
Çok kötü olmuş ya bu arada harbiden.
Uzun sürmedi ama ha.
Ananı sikeyim ya.
Evet, kısa sürdü. Ben de hissettim.
Biramı döktü ya.
2 saniye falandı. En azından benim hissettiğim burada.
Oluyor.
Bazı yerlerde 10-15 saniye sürmüş ya.
Onunu sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Biram.
Oğlum çok sert lan.
Deprem oluyor.
Bayağı vurmuş yani.
Aa bak yavaş yavaş geliyor. Bak ses geliyor, bak sesi dinle.
Deprem oluyor. Onunu
Bak bak.
tavuk gibi davranıyordu ama. Muhabbet kuşu deprem oluyor. Onunu sikeyim. Onunu sikeyim.
<laughs> Oğlum tepki veremezsin. Bu nasıl bir şey lan?
Ananı sikeyim.
Birisi gene tepki vermiş bu arada.
Duydunuz mu yerden gelen sesi?
Ananı sikeyim.
Yerden gelen sesi duyuyor musunuz? Bak. Gurur diye bir ses geliyor. Bak, iyi dinle.
Ya kuş tavuk gibi davranıyordu ama. Muhabbet kuşu deprem oluyor.
Bak dinle.
Onunu sikeyim. Onunu sikeyim.
White noise gibi bir ses geliyor. Neyse abi, TOG alırsanız bunlar yaşanmaz inşallah ülkemizde. Evet. Ne diyordum?
Ses pompa. Yarrağı yedik. Ses pompa. Yarrağı yedik. Ses pompa. Ses pompa.